Semih iddialı 23 ürün. 45 dakika süre var. Önündeki yarışmacıyla puan farkın sadece 4. Seni takip eden yarışmacı 4,5. Şansın hala devam ediyor mu yoksa buraya kadar mı?
İyi bir tatlı yapacağım şef. Elimden geleni yapacağım. Bugün burada finale çıkamayabilirim. Ama şunu da dedirtmek istiyorum. Hem sizlere hem de bizleri izleyen milyonlarca insana. Elinden geleni yaptı, vazgeçmedi deyip öyle giderim. O yüzden bir Japon tatlısı var menümde. Ve hafif bir mochi yapacağım sizlere. Yanında tabii dondurmam var, bir iç harcım var, bir toprağım var. Şu anda burada risk almazsam nerede alacağım?
Yani tüm tuşlara bastım diyorsun.
Evet.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.
Şefim, mochi interesante bir bilgi var. Hatırlamıyorum tam sayısı ama Japonya'dan bu tatlı yerken birçok kişi her yılda vefat ediyor.
Allah Allah.
Tabii ki de, tabii ki de.
Sebep?
Sebep de çünkü çok yapışkan, biraz da yumuşak bir kıvamdır.
Boğaza yapışabilir.
Boğaza yapışabilir.
Allah Allah.
Tabii ki de, tabii ki de.
Onu yaparsam benim için de güzel bir challenge olacak aslında.